Herkese selam, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. E, tüm ikizler, güneş yükselen ay burcu ikizler olanlara hayırlı uğurlu mutlu bir hafta diliyorum. Şöyle bir bakalım bakalım neler var. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Çok fazla gelen şey var. Yani şurada bir kuş var arkadaşlar. Gagasına kadar belli. Bence herkes gördü. Şişko bir serçe düşünün. Böyle tombiş tombiş bir serçeniz var yani. Gelen şeyler de güzel. Bakın şuradan başlayalım. Şöyle gösterdim zaten. Bakın hanenin içerisinde iyisiniz, hoşsunuz ama dışarıyla bir bağlantı arıyorsunuz. Çünkü hane dışını istinaden bir düşünceniz var. Bu hanede olmayan bir insanla ilgili olabilir. Hanedeki insanlarla konuşmadığınız bir gündeminiz olabilir. İş değiştirmek istiyorum ama evde ne kadar zaman geçiriyorsam işte de o kadar zaman geçiriyorum diyerek şunu da alabilirsiniz. Yani iş olarak da alabilirsiniz. İş arkadaşlarıma söylemedim. İş değiştireceğim, iş arkadaşlarıma söylemedim. İş değiştireceğim. Birisi var hayatımda. Şöyle böyle ama aileme ama ona ama buna söylemedim diyerek dışarıdaki, yani bir giriş yapacaksınız. Belki bir iş, bir evinizle ilgili bir planınız var. Kimseye söylememişsiniz henüz. Bu konuda dışarıyla bir bağlantı kurmaya, bir bağlantı bulmaya çalışıyorsunuz. Yani niyetlerinizi artık böyle dışarıya aç- açabileceğiniz bir dönem. Bakın buradasınız, çocuk gibi görünüyorsunuz. Kafanızın üzerinde iki rakamı görünüyor. En az bir kişiye söyleyebileceğinizi. Aynı zamanda iki olması tabii ki yirmi dokuz Mayıs dört Haziran arasında yirmi dokuzu var ve ayın ikisi var. Bu tarih ya da tarihler arasında sizlerin bu konu hakkında konuşabileceğinizi ya da aklınızdaki plan neyse size iki yüz lira gibi, iki bin lira gibi, çok büyük görmediğim için yirmi, iki yüz milyar diyemiyorum. Hani bu miktarlarda bir şeye mal olabileceğini ifade ediyor. Ve sizin o kavuşmak istediğiniz sonuç arkadaşlar, bakın burada kocaman bir şey. Yanında siz küçücük kalmışsınız. Çocuk gibi olmanız aynı zamanda sizin e, çok heyecanlı bir insan olduğunuzu da anlatıyor. Yani tüm masumiyetinizle girişiyorsunuz bu işe, öyle söyleyeyim. Ve istediğiniz şeye dokunmanıza yani ramak kalmış. Bayağı çok az var. Yani bu hafta ya da önümüzdeki hafta diyebiliriz bunun için. Buraya geldiğimde burada bir fil var. Filin kafa kısmı, filin hortumu, filin gözü ve filin koca kulakları. Görüyor musunuz fili? Fil.
Kulak kısmı, gözü, hortumu. Fili görüyorsanız görüyorum yazın. Çünkü bazen benim gördüğümle kameradaki farklı olabiliyor. Ben burada baya baya şöyle perde gibi olan kulaklarıyla çok net bir e, fil görüyorum. Fil çok güzel. Uzunlamasına olması sizin zaten burcunuz itibariyle bir eril enerjisiniz. Bu eril enerjiyi, yani arkadaşlar çok affedersiniz çatır çatır kullanacağınızı size hem analitik anlamda hem maddi anlamda çok büyük artıları olacak bir olayı anlatıyor. İsterseniz aşk deyin, çünkü filde bir aşk anlamı da vardır. Yani bu aşkı yaşarken bile aşk olsun aman çamurdan olsun samanlık seyran olur benim için diyeceğiniz bir şey değil. Yani parasız aşk olmuyor, ne yapacağım ben, duvarları mı kemireceğim diyerek biraz daha aşk hayatınızı bile mantık çerçevesinde, mantık evliliği, mantıklı ilişkiler, işinize kişi <laughs> yarıyorsa aslında biraz daha ilişkilerinizi ilerletebileceğiniz bir e, durumunuz var. Yani olaylara ben böyle söyleyince çok acayip görünüyor ama biraz daha böyle yönetiyorsunuz sevgili arkadaşlar. İş hayatınızda güzel yeni gelişmeler olabilir. İş olmayan arkadaşlar için yeni şanslar, yeni iş fırsatları. Hanedeki kişiler için de yine aynı şekilde böyle bir durum var. Partneriniz varsa ama işi gücü olmayabilir ya da iyi değilse onlar için yine bir şansı bu dönemde anlatıyor. Sadece şans değil, şansı, bereketi, bolluğu, sizi mutlu edecek haberleri anlatıyor diyebilirim. Kariyer anlamında güzeldir bu arada, onu da söyleyelim. Yani fil çok büyük çıkmış, yani farklılık anlamı da var tabii ki. Yani hayatınızda bir farkın olması, özellikle de bir buçuk iki yıl gibi bir zamanın ardından yaşadığınız bir gelişmeyi aslında anlatıyor. En başta bunu arkadaşlar parasal anlamda ve hayat standartlarınızın aslında yani nasıl diyeyim böyle değişmesiyle gelebilir. Dediğim gibi tek başınıza değilsiniz. Sizi gerçekten seven, niyeti de iyi olan birilerinin yardımı bu süreç içerisinde kendisini gösterebilir. Aç köpeklere, öyle diyeceğim, aç köpeklere, aç kurtlara bu dönemde dikkat etmeniz kıymetli olacaktır. Ne yaparsanız yapın kendisinde bir hak gören insan, işte ben sana işte o gün o lafları sokmasaydım bugün için sen böyle azmedemezdin. Hani vardır ya böyle insanlar. Bakın buradan bile kendisini size hakaret ederek, sizi işte aşağılayarak, bak işte ben senin çocuğunla ilgili onu uyardım hmm, dedim. Onun sayesinde bak benim sözümü dinliyor. On, o yüzden böyle bugün için işte bilmem nerelerde müdür olacak gibi bir konuşma yapabilir. Buna çok fazla dediğim gibi izin vermeyin. Çalışırsınız, işe girersiniz. E hadi bize bir şeyler ısmarla, sen bunu yap, öde, para ver. Yani bir anda sizin böyle hayatınızda müdahil olacak insanlar var. Buna dikkat edin. Evliyseniz bile aileler işte kardeşler, borcum var, para ver. Böyle bir olayınız olabilir. Buna dikkat edin. Şuraya geldiğimde arkadaşlar burada resmen bir şey var ya. At. Bakın o atın uzun burnu ama şey gibi bir at. Şurasından dolayı. Unicorn gibi. Görüyor musunuz? Unicorn bu arada çok sinirli olabileceğinizi, evet çok güzeldir, anlamı da çok güzeldir. Hayallerinizi, hayalci oluşunuzu ve buraya doğru ilerleyişinizi anlatıyor. Kabul ediyorum. Ama aynı zamanda çok sinirli olabileceğinizi, gözlerinizden alev fışkırtan bir kişi olduğunuzu, dışarıda da aşırı derecede somurtuk olduğunuzu ifade ediyor. Evet, içiniz çok kıpır kıpır olabilir. Dediğim gibi çocuk gibisiniz, çok sevinçlisiniz, çok heyecanlı olabilirsiniz. Ama dışınıza baktığımda sevgili arkadaşlar çok sinirli, yani sanki böyle her an birini dövecek gibi bir görüntü durumu söz konusu olabilir. Bir telefon var arkadaşlar. Umarım buna yetişebilirsiniz. Çünkü tam böyle yarıda kalmış bir telefon. üç kişi arkadaşlar oturmuşsunuz. Gelecek günleri planladığınız bir dönem. Şurada bir şey var arkadaşlar ama etrafındaki beyazlığa baktığınızda bir diş görüntüsü var. Bu diş görüntüsü üst tarafta olduğu için anne ve baba tarafını simgeliyor. Ama yakın aile çevresini özellikle. Hani annenizin varsa kardeşi, babanızın varsa kardeşi. Hani bu kadarlık bir yakınlığı sembolize ediyor. Bu kişilerden size gelecek bazı bombalar, bombeler e, olabilir. Yani böyle bir laf gönderme, kendi sosyal medyalarından size bir şeyler ima etmeye çalışma gibi bir şeyler olabilir. Ha, çok umurumda mı derseniz hayır değil. Onu da söyleyeyim. Çünkü bununla ilgili sizin bir davranışınız yok. Yani yapıyorsa yapıyor yani bana ne, ne yapayım diyebilirsiniz. Aynı zamanda bu diş görüntüsü sizin gerçekten sizin hanedeki kişilerin genel olarak böyle diş yaptırma gibi diş, diş protezleri, dişinizle ilgili daha fazla ilgilenme, daha fazla fırçalayayım, işte gideyim bir de bilmem nelerden alayım, şöyle yapayım, dişimi yaptırayım, dişimi beyazlattırayım, diş taşı varsa işte bunları gideyim temizlettireyim, dişime gideyim taş taktırayım gibi böyle genel olarak diş dişleriniz bunlarla ilgilendiğiniz bir dönem. Buraya geldiğimde birazcık tembel görünüyorsunuz. Aslında tembel değilsiniz. Sadece arkadaşlar yani zihniniz bedeninize göre daha fazla çalışıyor. Bu da genel olarak kilo alımına ya da yediklerinizin biraz fazla olması, olduğunu ifade ediyor. Haneye gelen güzel bir şey var arkadaşlar. Yerini yurdunu yapmışsınız ama gelen şey tam olarak yerine uymuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Sizin elli bin liraya ihtiyacınız varsa gelen şey kırk beş olur. Haydi ya o beşi ben şimdi nereden bulacağım diyebilirsiniz. Yani evet gelen güzel şeyler var. Bayağı da haneye yaklaşmış onu söyleyeyim. Ama beklediğiniz gibi tam olarak çıkmayabilir. Bunu da ifade edelim. Şurada arkadaşlar çok tatlı bir kalbiniz var. Bu arada onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, aşk için güzel bir dönem ama çok arada kaldığı için ve net olarak bir kişi bağlantısı yok. Şu arada boşluk olduğu için sizin tamam dediğiniz insanlar var. Yani insanlar size gelir karşınıza ama onlarda bir ısrar göremeyebilirsiniz. Tamam dedikten sonra kişiler etkileşime geçebilir sizle. Ama onun dışında Kişilere muallakta bırakırsanız sizin ilişkinizde muallakta kalabilir. Hani evet bana gelip hediye verebilirsin. Bunun enerjisini vermeniz gerekiyor. İşte açılmasını beklemeyebilirsiniz kişinin. Siz ona evet bana açılabilirsin, bak aramızda bir şeyler olabilir. Enerjisini verdiğiniz sürece karşı taraftan size bir şeyler gelir. Hani onu söyleyeyim. Şurada arkadaşlar adında soyadında E Z harfi olan bir kişi var. Bu kişiden arkadaşlar bir tavuk görünüyor. Muhtemelen bu bir kadın. Bu kadından çok güzel maddi olarak ve daha sonrasında haber olarak güzel bir şeyler gelebilir. Yani ya maddi anlamda direkt size bir para verebilir, yardım edebilir, bilemiyorum. Altına varsa verebilir. Hani harca, yani ne yapmak istiyorsan yap. Böyle bir olay olabilir. Tam doğum günü zamanlarınız artık değil mi sevgili arkadaşlar? Buna istinaden bu kişiden maddi hediye gelebileceği gibi maddiyatı yüksek bir şeyler gelebilir. Öyle söyleyeyim. Haydi bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir niyetinize bakıyorum. Yani dediğim gibi son zamanlarda birazcık kendinizi sanki böyle tembelmişsiniz gibi geri çekmişsiniz. Aslında değilsiniz. Yani gündeminiz çok yoğun. Zamanınız olmasına rağmen işlerinizi sanki böyle bekletiyorsunuz da ne kadar geçe bırakırsam o kadar beni e, zorlar. Ben de o baskı altında işimi yaparım gibi bir <laughs> enerjiniz var. Onu da söyleyeyim. Sol taraf biraz kalabalık. Evet, ama sizden onlara sanki böyle bir ok var. Oku onlara doğru yollamışsınız. Muhtemelen ettiğiniz dualar olabilir. Spiritüel anlamda kendinizi koruma altına aldıysanız o yüzden olabilir. Bu kişilere arkadaşlar geri bir misilleme durumunuz var. Şu alana baktığımda şu kısımdan dolayı sanki bir kaplumbağa görüntüsü var. Kaplumbağa hem zamanı anlatır. Artık bir şeylerin zamanı gelmiş yani. Yani evlenmenin olabilir, çalışmanın olabilir, şunun bunun vakti geldi. Artık çocuk sahibi olmanın vakti geldi. Böyle bir vakitin gelişini anlatır. Hem de arkadaşlar haneyi hane içine, ev içerisindeki değişiklikleri, ev içerisindeki sizin dahil olmak üzere fiziki anlamdaki değişimlerinizi anlatan bir durum. Niyetinizi tutmanızı ben rica ediyorum. Şurada bir deniz atı var bu arada. Sadık bir erkek var sağ taraftan gelen. Böyle sadık erkek dediğim zaman akla direkt şu geliyor. Aa, sadece kadınlara bakıyor. Hayır değil. Az önce de bir kadından bahsetmiştim. Öyle çıkıyor çünkü. Ee, erkekseniz evet sizlerin de çevrenizde sadık olan erkekler, erkek kardeşiniz, baba değil mi? Yakın arkadaşlarınız ama sadık olan insanlar, borcuna sadıktır, sözüne sadıktır. Böyle bir insan sizlerin de çevresinde olabilir. Çünkü erkek dediğim an aa sadece kadınlara bakıyor. Sanki sadece kadınlara erkekler çıkıyor gibi bir algı oluyor. Öyle düşünmeyin lütfen. Üç tane niyetiniz görüyor, görünüyor arkadaşlar. Üçü de birbirinden güzel. Sadece ortadaki muhtemelen sizin az önce çıkmıştı ya. Hani evet güzel bir şey geliyor ama bir yere kadar getiriyor sizi. E geri kalanı ne olacak şimdi? Dediğiniz bazı durumlar olabilir ama geriye kalan ikisi çok güzel bir şekilde bir akış gösterdi sevgili arkadaşlar. Bu arada aranızda mesafe olan ya da bir engel olan birisi varsa arkadaşlar bakın karşılaşmamanız için hiçbir sebep yok. Çünkü bu engel gibi şey ya da bu nazar olan şey artık ortadan çekiliyor.
Hepinize güzel bir hafta diliyorum sevgili arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Kendinize de çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bay bay, görüşürüz.